Niye bunu yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Bugün yeni video çekeceğiz. Hemen sizi yeni arabama götürüyorum.
Oho ya, bu ne ya?
Gidelim.
Dinozor challenge var mı? Vallahi arkadaşlar
3.
galiba
Şöyle hemen yeni arabam. Bakın.
Lan bir tane
La Ferrari.
baksana. Hadi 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 hadi.
Gördüğünüz gibi.
Bu kutudan karakter çıkmıyor ya.
Şimdi bu arabayı süreceğiz.
5. İşte
Gidelim. Arkadaşlar bugün mahallede üstümü çıkarıp dolaşacağım.
peki hiçbir şey yok. Yani
İnşallah kimse bu manyak mı demez. İnşallah demez. Çok çık. Şöyle çıkartayım. Nerede lan üstüm?
geldim şimdi.
Ay çıkardım. Şimdi çok utandım giyeyim. Şöyle tam şimdi çıkartıp geziyoruz.
Hop, ikisini aynı anda tamam.
Arabama ne yapıyorsunuz? Tamam. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu seriyle devamını Arkadaşlar bugün size gizli yerimi göstereceğim. Gizli yerimize götürüyoruz. Arkadaşlar bu yeri sadece birkaç yol yok. Sonra geliyoruz buraya. Ve buraya geliyorsunuz, tamam mı?
Oyuncu bir kere var. Zaten uzun zamandır unutuyorum Pavyon Bekir'de
Şöyle giriyoruz. Oink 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 oink.
Burada değilsin galiba.
Buradan.
Pavyon Bekir. Sana o saçma. İçeriye
Kapatmışlar sanırım.
Orada. Arkadaşlar işte buraya buradan böyle geçtikten sonra koskocaman arazi arabalarınızı falan park edebiliyorsunuz.
Ben de video çekiyorum.
Ben şimdilik arabamı park etmeyeceğim ve birazdan Baturay da gelecek. Tamam. Arkadaşlar ben az önce Baturay'ı aradım. Baturay birazdan gelecekmiş şöyle. Gezereyim. Ping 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 ping. Dıt dıt. Çıkart. Alo Baturay, nasılsın kanka? İyiyim kanka, senden ne haber? İyi işte Baturay. Biz şimdi Baturay sen bir şeye gelsene ya. Hani var ya bizim gizli geçit. Yok abi ya gelemem. Ama biraz gelebilirim, biraz gelemem. Arkadaşlarla konuşmak ister misin? Herhalde sen. Tamam ya, ben konuşayım. Ben senden ayrılmak istiyorum. Abi ya neden? Kızdaki fotoğraftan o gibi mi seviyorsun sen? Tamam o zaman. Alo alo alo. Bak. Suratına kapat ya. Uçuracağım. Ne oluyor bana? Ne oldu be? Abi az önce. Sen neden bana Cemre sormazmış. Bye. Bir tane çocuk vardı. O çocuğu parçalamak için oruç yapmıştım.
Ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse abi. Umurumda değil. Kapatayım. Şöyle kanal şeyini kapatalım. Kanalını kapatmak istediğinize emin misiniz? Evet. Cidden emin misiniz? Bakın son kez uyarıyorum. Evet eminim. Bak son kez dedim. Evet. Üf tamam. Link. Kanalımı kapattım. Artık bana ne olacaksa olsun abi, umurumda değil. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Enes Batur'un hayatını çektim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.